Bahsedin! Ne demek? Nohut dürümü yemek. Şakir'e bak hele.
Batırdı bizi.
Batırdı değil bak ha Hasan Baba. Dört tane yedi arkadaşlar. Aha da beşincisi. Bunu da yiyecek Hasan.
Abi yarışan varsa gelsin, ben yine.
Oo. Oo. Hodri meydan diye yarışan varsa diye yarışak diye arkadaşlar. Yarış başlatacağız ha. Ha, beşinci nohutu yiyecek Hasan. Timtaş etikette Mesut abimin yanında. Mesut babanın yanında. Evet.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım deme de kalın, sen de gel bakalım. Peş peşe takılalım baba. Abi nohumu yapak baba. Beşinci nohut dürümünü yiyecek Hasan baba. Hasan daha da yer mi? Beşten fazla da yiyebilir mi?
Hasan 10 tane 15 tane.
Yarışmaya varsa gelsinler din değil mi? Hodri meydan mı değil? Hasan baba! Sana da gelsin o zaman. Yürü baba. Aha da bu beşinci nohut dürümü. Yarışmak isteyenler Nohutçu Niko'yu arayabilirler. Baba.
Baba.
Kapat. Yarışmak isteyenler Nohutçu Niko'yu arayabilirler. Baba.
Baba.
Kapat.